Koronavirüse karşı aşılama çalışmaları son sürat devam ediyor. Çin'den getirilen üç milyon doz aşı uygulanacakları alanlara tırlarla nakledildi ve hastanelerde özel aşı odaları hazırlandı. Öncelikle sağlık personeli, daha sonra altmış beş yaş üstü ve kronik hastalarda uygulanacak olan aşı ile ilgili bakalım Bursalılar neler düşünüyor? Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Hayır, yok. Bende bir şey yok.
Ee, sizde yok ama önlem açısından düşünür müsünüz?
E sen dikkat edersen aşı da sana bir şey yapmayacak ki. Aşı da sana bir şey yapmayacak. Hani dikkat şey yapmasan, mesafe olmasın, temizlik olmasın, aşı da yaptırırsan yine yakalanacaksın.
Yani aşının bir faydası olmaz diyorsunuz.
Bence olmaz yani.
Teşekkürler. Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum şu an.
Neden peki?
Bilmiyorum, internetten bakıyoruz. Ee, yan etkileri çok olduğunu söylüyorlar. O sebepten şu an düşünmüyorum.
Sağlık personeline aşı e, vurulmaya başlanacak. Peki etkilerini gördükten sonra olmayı düşünür müsünüz?
Olabilir, evet.
Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Aşı yaptırmayı düşünüyor muyuz? Eee, şu şekilde düşünüyoruz. Yani, eee, gerçekten etkisini görürsek, şu an yapılacakları görelim. Ondan sonra yani bunun yapılıp yapılmayacağını tabii ki yaşanan durumlardan göreceğiz. Yani eğer faydasını göreceksek neden yapılmasın? Ama, eee, baktığımız zaman aldığımız bilgilere göre haberlerde veya kendimizce araştırdığımıza göre yani bunun bir sakıncası da olduğunu görüyoruz. Veya işte nedenlerini öğreniyoruz. E, bunları duydukça, öğrendikçe tabii ki düşünce de oluyor insanda. Yani yaptırsak mı, yaptırmasak mı? Ya bunun artısını eksisini anca önümüzdeki günlerde daha iyi göreceğiz. Ama şu an ben bireysel olarak söylersem aradayım.
Şu an için düşünmüyorum.
Neden peki?
Ee, neden? Ee, şu an hani aşıların dışarıdan gelmesi, e, hani ne kadar sağlıklı, ne kadar sağlıksız bunlar bilinmediği için e, laboratuvarlarda denenip bu şekilde e, halkımıza yansıtılması bence daha iyi olur.
Sizden de bir görüş alalım.
Ben bir şey söylemek istemiyorum.
Düşünürüm yerli ama.
Biliyorsunuz Çin'den e, geliyor aşılar.
Güvenmiyorum Çin'e. Ben de aynı düşünüyorum. Yerli olsa daha iyi olur.
Şu an sağlık personeliyle başlayacak aşılama çalışmaları. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz?
Doğru bir şey yani. Doğru.
Yerli aşı olsa aşı vurulacaksınız, öyle mi?
Evet, yerli aşı olsa vuruluruz.
Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Aşı yaptırmayı düşünüyor muyum? Düşünmüyorum gibi bir şey yani, bilmiyorum.
Neden peki?
Vallahi söylenenler çok garip, bazı şeyler var. Duyduklarımız sadece tabii bilmiyoruz ama çip diyorlar, bir şey diyorlar. Yani korkuttular insanları. Sadece bu.
Zamanla belki e, olumlu haberler alırsanız düşünür müsünüz?
Tabii sağlık çalışanlarına vurdukları zaman, e, devlet büyüklerimiz vurulduğu zaman ha ister istemez tabii biz Türk halkı olarak belki vurulabiliriz diye düşünüyorum. Kendi adıma söyleyeyim yani.
Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Düşünmüyorum.
Neden düşünmüyorsunuz?
Kafamda bir sürü soru işaretleri var.
Bilemiyorum. Hala düşünüyorum yani yaptırıp yaptırmayacağımı.
Hayır.
Neden peki?
Neden? Eee, şu an için daha eee, aşı bulunsa da ben pek ne bileyim yani etkili olduğunu düşünmüyorum yani. Zaten bu eee, virüs denilen kısa bir grip gibi bir şey galiba bu. Bence geçecek bunlar ya zamanla.
Yani e, gripin bile aşısı var ama koronavirüs için aşı olmasa da olur diyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Aşı yaptırmayı düşünüyor musunuz?
Tereddütlü. Yani şu anda neyin ne olduğunu bilmiyorsun. Yani anlatılıyorlar ama yani yaptırmam herhalde ya.
Siz de bir e, önce büyüklerimiz olsun, sağlık personeli olsun, sonra bakalım diyenlerden misiniz?
Yani sonuçta sonuçları vurulduktan sonuç sonuçları nedir? Yani belki alerjim var benim. Belki o iğneyi yapılan iğne bana iyi gelmeyecek. Yani kafada soru işaretleri bunlar. Yani yaptırdıktan sonra acaba ne olacağım? Tekrar yani şu anda yine e, iğne yaptırılıp da tekrar virüse yakalananlar var. Yani bu Türkiye yapmış olsa hiç, yani Türkiye üretmiş olsaydı bu aşıyı hiç düşünmeden yapardım. Yaptırırdım. Ama şimdi dışarıdan gelen bir aşıyı yaptırmak biraz benim için sıkıntılı. Zaten bütün dünya bizimle oynuyor. Bize düşmanlar. Nereden bileyim o aşının e, iyi olduğunu? Tamam, bizim sağlık e, hekimlerimiz de var. Mutlaka bunları kontrol edeceklerdir ama yine de şüphe uyandırıyor ya.
Şu an için düşünmüyorum.
Neden peki?
Şu an niye düşünmüyoruz? Ee, bilmiyorum. Hani bu e, Çin'den gelen bu Sinovac'ın e, aşısı dünyanın değişik yerlerindeki güvenilirlik oranları çok düşük. Yani işte e, bakıyorsun e, Endonezya'da yüzde elli beş, işte Brezilya yüzde altmış, Türkiye'de yüzde doksan bir civarında. O sebepten dolayı e, eğer yani imkan olursa BioNTech'i düşünüyorum. Şu an için Sinovac düşünmüyorum.
Teşekkür ederiz.